İşte Rabbimizin gördüğünü tefekkür ederek hareket edersek o zaman işler ne olur? Güzel olur. Bizim yaptığımız zaten ibadetler eksikliklerle doludur. Allah'ın inayetiyle bir şeyler yapmaya nail olduğumuz vakitte Allah'a şükredeceğiz Subhanahu ve Teala. İbn-i Ata İskender Hazretleri bu konuyu anlatırken ne buyuruyorlar? لَوْلَا جَمِيلُ سَتْرِهِ lem yekun amelun minke ehlen lil kabul. Allah'ın o güzel örtüsü olmasa, eksikleri örten, o zaman insanın yaptığı hiçbir ibadet kabul etmeye yaklaşamaz bile diyor. Kabul görmez. Allahu Teala harika sitriyle örtüyor eksiklerimizi, öyle kabul ediyor. Bak burası çok önemli. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bize ne sünnet bıraktı? Şimdi her şeyi detaylı işliyoruz. Yanlış yapmak var. Buradan bir kendimizi çektik. Güzel yaptığımız zaman da o güzeli kendimizden bildiğimiz o daha da tehlikeli bir durum ha. Buna da dikkat etmek lazım. Günahlardan kendimizi çekmeyi Allah nasip etti. Allah'ın has meclislerine, yerlerine girdik. Önünde saf durduk, namaz kıldık, ibadet ettik. Allah'ı zikrettik, sohbet dinledik. Bir hadis-i şerif okuduk, ilim öğrendik. Bu güzellikleri yaparken de sonra elimizi açıp Ya Rabbi bu dualarımızı, bu ibadetlerimizi kabul eyle diye Rabbimize yalvardık. Bu yalvarışta yaptığımız ibadetin eksikliğini gözümüzden çıkartmadan yalvarıp yaptığımız bir güzel varsa Allah'ın inayetinle olduğunu kesin bilip de Rabbimizden istememiz lazım ki daha da büyük yanlışlara düşmüş olmayalım. Onu söylüyor. Allah'ın harika örtüsü olmasa hiçbir amel kabule gitmez. Kabule ehil olmaz. Bak Resul-i Ekrem ne öğretti bize? Her namazın peşinden ne yapıyoruz? Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Namaz kıldık ya. Öyle değil, günah mı işledik biz? En büyük ibadeti yaptık İslam'da. Namaz kıldık. Ama o kutlu peygamber şah o şah. Sultan o. Yedi kat gökteki Allah'a giden bütün makamların sultanı. Farz ibadeti yapar yapmaz o en üstün noktaya ümmetini taşımak için öğretiyor. Estağfirullah diyeceksin. Ne için estağfirullah diyeceksin? Benim amelim hakka layık olmadı.
Olmadığı için estağfirullah. Amelimi güzel görmek mi? Aman ha estağfirullah. Kendimden bilmek mi? Estağfirullah. Allah'a sığınırım. Amelimi hakka layık görmekten Allah'a sığınırım. Çok güzel bu kesin kabuldür demekten Allah'a sığınırım. Amelimi kendim yaptım demekten Allah'a sığınırım. Bu. Bunun için bize öğretti Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın harika örtüsü olmasa hiçbir amel kabul olmaya ehil olmaz. Ve ondan sonra şunu söylüyor. Burası da çok önemli. Buraya özellikle parmak basıyor. Allah'ın o örtüsü var ya seni örten, günah işledikten sonra ona ihtiyacın olmasından daha çok ibadet yaparken sana lazım diyor. Ona ihtiyacın daha çok. Bak bak bak. Settar ismiyle Allah'ın örtmesi var ya Subhanahu ve Teala yanlışlarımızı. O Settar isminin tecellisine yanlış yaparken ihtiyacın olduğundan daha çok ibadetleri yaptığın zaman var ihtiyaç. Neden? Neden? Çünkü şimdi bunu şimdi düşündüğümüz zaman zahirde bize bu zıt geliyor yani. Allah Allah. Tabii ki günah işlerken öyle değil mi? Günah işlerken Allah'ın setrine ihtiyacımız var. İbadetteki niye daha çok olsun? Çünkü ana merkez kalp. Kalbin ahvali. İnsan hata ettiği zaman pişman olur genelde. Pişman olduğu için kalbi de kırık olur, kırık. Üzgün olur. Onun Allah'a sarıldığı zaman, sığındığı zaman affedilmesi daha kolaydır. Rabbimiz çünkü şöyle buyurdu. Ana indel munkesireti kulubuhum. Ben kalpleri kırık olan kullarımla beraberim. Bu kırık ifadesi tabii bunun tam tercümesi olmuyor. Bu münkesire dediğimiz yani böyle e, Allah'a muhtaçlığını hisseden kalp. O demek. Eksikliğiyle birlikte. Yani eksikliğiyle yanlış yaptığını bile bile Allah'a acziyetini hissede hissede Allah'a sarılan kalp. Münkesire böyle yani. Ben onlarla beraberim. Bu kul çünkü hata ettiği için Rabbine dönecek. Rabbine döndüğü o anda da kalbinde kibre dair bir şey olmaz zaten onun. Çünkü yanlış yapmış zaten. Rabbine dönüşünde şeytanın dahli ancak dönme diye olur.
Çünkü şeytan orada ona kibir veremez. Çünkü zaten yanlış yapmış. Ya sen büyük adamsın nasıl diyecek ona? Zaten günah işlemiş adam. Fakat ibadet yaptığı zaman, güzel bir ibadet, bir iş yaptığı zaman, he, o zaman bir sürü saldırı var. Sen harika insansın, sen çok güzel insansın, sen galiba evliyasın daha böyle. <laughs> Şeytan içeride döndürüyor durmadan şimdi. Döndürüyor. Hele birisi rüyasında seni görse. Nasıl böyle? Şaşırtıyor insana kendini yani. Onun için diyor işte, yanlış yaptığın zaman Settar isminin tecellisine ihtiyacından çok daha fazladır güzel ibadetleri yaptığın zaman olan ihtiyacın.